Ondan sonra bir iki saat görev deniyorum. Başaramıyorum.
Olmuyorsa zorlamayacaksın ya.
Bence de bırakmam lazım ya aman.
Başka türlü olmaz.
Yemişim görevini. Ağırlı oynuyorum o yüzden. Hepsi takdirle tamamlandı. Görev mörev yok. Al.
Eyvah.
Ha, birkaç tane şey iki yüz yetmiş dokuz görevi var da onlar da premium verdiği için dondurdum.
Donanım,
Zırh sektirme görevi. Ne?
donanımı unutmuşum ya.
Hiç mi yok?
Turbo yok.
Dubai yok. <laughs> Bende de turbo yok. <laughs>
E yüz. Sende şey vardı sanki E yüz ya kamuflaj.
Nasıl? Kamuflaj var.
Şey stil üç B.
Tamam. Var işte mavi mavi. Sen yine ayarlarını mı kapadın?
Gözük
Ne yaptın?
Niye gözüküyor ben de Allah Allah. Öyle bir şey oldu herhalde.
Hmm. Evet. Hadi bakalım bir kör gelecek mi? Yok. Zaten hafif de yok. Güzel. Na turbo versen de pek bir faydası yok Ali. Özgül gücü ona mı ne çıkıyor? dokuz buçuktan on buçuğa mı ne çıkıyor? Harbiden. Yani
Var ya burada olsaydın şu an of.
Cenk diye böyle.
Çok güzel bir hasar var.
İşte hızlı konum alamadığı için E yüzde de buna katlanmak gerekiyor. Ne alemde o?
Sürpriz yapacağım. O tam köşede aradan atacaksın.
Evet sekti.
Tık.
Heat attığımız için daha doğrusu kim bilir neresine geldi ya. Sekti işte, yeşil gözüküyordu, sekti. <clears throat> Hmm, I S yediye bir sürpriz yapmam lazım. Ona küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. <laughs> Biliyor musun?
Yok.
Aykut Elmas'ın şeyi var ya bir tane. Mahalle abisi, şey abisi işte, cami abisi midir nedir işte öyle bir şey.
Kardeşimiz manita yapmış. <laughs> Yürü yürü Eyyüz, yürü oğlum yürü. Aynen delersiniz. Panzer yedi aşağıdan geliyor. Panzer yedi kabak gibi açı-, açıkta duruyor. <laughs> Vereyim anahtarı ha. <laughs> Haydi ne yapayım ya. Geri çekil oğlum, geri çekil, atış yapacağım. Kill lazım. Şunu yapma işte Panzer'i de. Aklımı karıştırıyorsun salak tank ya. Heh, öldün şimdi, ne oldu? Şanlı on beş santim yerine. Ha tamam, senden ölsün, tamam o da olur. yüz otuz milim diyor.
Yok şey, şey bitti bitti. Mermi yok.
Yüklü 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 yüklü. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Adam aldı galiba.
Boşuna attık.
B Z var.
Hadi delmeye çalışın bayım. Hadi delersiniz. Hadi bu acıda delersiniz hadi. Hadi bakayım. Delsenize. Delemiyorsunuz mu? Dur bakayım. Nasıl ödü koptu I S yedinin ya. Ödün koptu be aslanım. Hmm. Senin canın ne durumda? İyi ya. A, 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 a. Eyvah eyvah.
Sıçtı onu ya. altmış T P'yi unutmuşum orada olduğunu.
altmış T P ya. Ya. Çok sinir bozucu bir makinesin sen ya. altmış T P. Hiç keyifli bir alet değilsin sen.
Millet sektiriyor. Bana gelince de herkes veriyor anasını.
Evet.
altmış T P ile.
Oo.
Ne oldu altmış T P? Kendini adam sanıyordun. Ha aslan parçası. Ne oldu? Ha?
I S'i de çektim mi?
Aptal, pislik, çirkin tank seni ha? Ama I S de beni parçalayacak birazdan. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak harbiden bir şey yok. Evet tamam. dokuz dörtteydik. on saniye bakalım, dokuz dört. Yarışmacımız Yaşar. Evet. <laughs> altı bin beş yüz, dört bin küsür hasar. Çok çirkin altmış T P ya.